Ne diyoruz arkadaşlar? Yarış son düzlükte kazanılır. Pes etmek yok. Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Yektug Mat Yasin Kara. Mod Medyan Veri İstatistiği soru tahminiyle karşınızdayım. Arkadaşlar bu konu TYT ve MSÜ'nün banko konusu denilebilir. ÖSYM her sene bu konudan soru soruyor ve yapılabilirliği çok fazla. Tek yapmanız gereken sınavdan önce bu konuyu çalışmış olup sınavdaki çıkmış soruları çözmüş olmanızdır. Ben bu konuyla ilgili canlı yayında konu anlatımı yaptım. Şu anda ekranın üst tarafında görünen linkten ya da arkadaşlar açıklamadaki linkten konu anlatımına ulaşabilirsiniz. Bu konuya çok önem verin. Çünkü yapılabilirliği çok fazla, formüle dayalı bir konu olduğu için çok fazla soru kaçırılmıyor buradan. O yüzden arkadaşlar buna çok önem vereceğiz. Şimdi bu soruyu ben canlı yayında benzer bir şekilde çözdüm. Birazcık daha değiştirdim. Tekrar karşınıza getirdim. Çünkü arkadaşlar bu soru tipi çok önemli. Kendi yazdığım bir soru. ÖSYM'den esinlenerek bu soruyu yazdım. O yüzden arkadaşlar bu soruyu bir yere güzelce not alın. Bu soru üzerinde de size konunun önemli yerlerini birkaç kez daha vurgulamış olayım. Ama dediğim gibi eğer tekrardan hocam ben bu konunun konu anlatımını sizden dinlemek istiyorum diyorsanız üste çıkan linke ya da arkadaşlar açıklamadan Mod Medyan Veri İstatistiği konu anlatımı linkine basabilirsiniz. Söz uzatmıyorum. Haydi başlasın. Arkadaşlar şimdi bu sorumuzda iki tane ana kavram üzerinde duracağız. Aritmetik ortalama ve medyan arkadaşlar. Şu iki kavramı sizlere detaylı bir şekilde vurgulayacağım. Şimdi diyor ki veri grubuna x pozitif tam sayısı eklenirse oluşan veri grubunun aritmetik ortalaması, y pozitif tam sayısı eklenirse oluşan veri grubunun aritmetik ortalamasından bir eksik oluyor. Şimdi arkadaşlar burayı x eklediğimiz zaman aritmetik ortalamayı nasıl bulacağız? Aritmetik ortalamayı bulurken şöyle yapıyorduk. Aritmetik ortalama neydi? Terimler toplamı bölü terim sayısı. Unutmayın formülü. Terimler toplamı bölü terim sayısı. X'i eklediğimi varsayın arkadaşlar ve terimler toplamını bulalım. Şimdi 26, 24 daha 50, 12 daha 72, 82, 89, 99, 105, 107. Şimdi arkadaşlar kaç yapıyor? 107 yapıyor. Bakın bir daha topluyorum. 26, 24 daha 50, 72, 82, 89, 99, 105, 107. Aritmetik ortalamayı bulmak için 107'yi terim sayısına bölüyorsunuz. Terim sayısı kaç arkadaşlar? X'i de eklediğimi varsayacaksınız. X'i de eklediğimi varsaydığınız için terimler toplamı 107 artı x olacak. Yani buradaki terimlerin toplamı 107. X'i de eklerseniz ne oldu arkadaşlar? 107 artı x oldu. Terimler toplamı. Peki kaç terim var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. X'i de ekledim varsayarsanız ne yaptı arkadaşlar? 8 terim yapmış oldu. X pozitif tam sayısı eklenirse aritmetik ortalama şu gördüğünüz. Peki x değil de y eklenseydi arkadaşlar o zaman da aritmetik ortalama 107 artı x bölü 8 olacaktı. Ama bu sefer ne ekledik? Y ekledik. Y yerine, x yerine ne yazacağız o zaman arkadaşlar? Y yazacağız. Tamam. Şimdi diyor ki X eklenirse oluşan veri grubunun aritmetik ortalaması yani 107 artı x bölü 8 eşittir arkadaşlar 107 artı y bölü 8 eksi 1 oluyor. 1 eksik oluyor diyor. Şimdi benim burada yapmam gereken şey şunun paydasını da 8 yapıp paydaları silmek. Ne oldu arkadaşlar? 107 artı x eşittir 107 artı y eksi 8 oldu. Paydalar eşit olduğu için sildim. 107'ler birbirini götürdü. Eksi 8 de öbür tarafa atın. X artı 8 eşittir ne oldu arkadaşlar? Y oldu. Tamam mı? Şimdi bakın ben şu bilgiyi biliyorum. Artık bu bilgi benim için çok önemli. Çok işe yarayacak. Şimdi şuradaki olayı anlattım size. Şimdi diğer kısma geçiyorum arkadaşlar. X ve Y sayıları bu veri grubuna ayrı ayrı eklenirse oluşan iki veri grubunun da medyanı bir tam sayı olduğuna göre. Şimdi arkadaşlar bakın X'i buraya eklediğiniz zaman oluşan veri grubunun medyanı ne olacak? Tam sayı olacak. Şu anda medyan neydi? Bir hatırlayalım. Mesela 7, 9, 100. Böyle küçükten büyüğe doğru yazdınız. Şu anda medyan kaç arkadaşlar? Terim sayısı tek olduğu için ortadaki değer. Ama terim sayısı çift olursa örnek veriyorum şöyle 4, 6, 10 bir de 100 olsun. Bu sefer medyanı şöyle buluyorsunuz. 6 ile 10'u topluyorsunuz 16, 2'ye bölüyorsunuz 8 diyorsunuz arkadaşlar. O zaman terim sayısı tek ise medyanı bulma yöntemim farklı. Terim sayısı çift ise medyanı bulma yöntemi farklı. Şu anda arkadaşlar buranın medyanı kaç? 17. Şu anda buranın medyanı 17. Ama ben eğer buraya bir sayı eklersem, yani x sayısını eklediğim zaman x sayısı varsayalım burada olsun. O zaman terim sayısı ne oldu? 8 oldu. O zaman burada medyanı bulmak için 17 ile 22'yi toplayacağım. 2'ye böleceğim. 39 2'ye böldüğüm zaman 19,5 yapıyor. Ama bana diyor ki bu medyan bir tam sayı diyor. He, o zaman demek ki ben x'i bu şekilde sağ tarafa koyamam. Sol tarafa koysam 1, 2, 3, 4, 8 terim var. Bu sefer de arkadaşlar ortadaki iki terim şu ikisi. Toplayın 27. 2'ye bölün 13,5 oluyor. 27 2'ye bölün 13,5 oluyor. Yine tam sayı değil. Demek ki arkadaşlar benim ekleyeceğim bu x sayısı 17 ile işleme girebilmeli. Yani 17 ile arasında bir bağlantı olmalı. Demek ki o zaman arkadaşlar benim ekleyeceğim bu x sayısı ya 10 ile 17 arasında olmalı ya da 17 ile 22 arasında olmalı. Bu aralıkta olmalı. X için bu durum geçerliyse Y için de geçerli. Neden? Çünkü iki grubun da medyanı bir tam sayı olduğuna göre diyor. O zaman ben buradan şu yorum yapıyorum arkadaşlar.
X ve Y değerleri için şu görünüyor. Ya 10 ile 17'nin arasında ya da 17 ile 22 arasında gibi. Şimdi buradan yola çıkalım. Hani buradan yola çıkalım, yolumuzu bulalım. Peki arkadaşlar, hani burada toplayıp 2'ye bölüyorum ya. 17'de tek bir sayı olduğu için bu yazacağım sayıda ne olmalı aynı zamanda? Tek olmalı. Neden? Çünkü tekle teki toplarsam çift elde ederim. Elde ettiğim sayı eğer çiftse de 2'ye bölünür. O zaman ilk denemem gereken sayı kaç benim? 11. Hemen 11'i deneyelim arkadaşlar. X eğer 11 olursa. Bakın tek tek yazacağım. Rahatça göründü. 2, 6, 10, 11, 17, 22, 24, 26. Ortadaki iki terim hangisi? 11 ile 17 toplayın 28. 2'ye bölün 14. Medyan ne oldu arkadaşlar? 14. Peki medyan tam sayı mı? Evet, tamam, bu olabiliyor. Peki x 11 olursa y ne oluyor arkadaşlar? 19. Peki y'nin 19 olması benim için bir sıkıntı teşkil ediyor mu? Hayır, teşkil etmiyor. Neden? Çünkü ne demiştim? X ve y'nin değer aralığı burada olacak. 19 buraya geliyor. Tamam. Peki bir sonraki tek sayımız kaç arkadaşlar? 13. X'e 13 verelim. Bu sefer 13 verdiğim zaman ne olacak bakalım. Bu sefer 13'ü ben şuraya yazacağım. 30 2'ye böl 15. Yine tam sayı ve tam sayı. Peki x 13 olursa y ne olur? Y de 21 oluyor arkadaşlar. Peki y'nin 21 olmasında bir sıkıntı var mı? Yok. Tamam. Peki acaba hep böyle devam edeceğim. X'e bir de 15 verelim arkadaşlar. 15 verdiğiniz zaman tamam bu aralığa giriyor. 15'e 8 ekleyin 23 yapıyor. Arkadaşlar 23 17 ile 22 veya 10 ile 17 arasına girmediği için olmuyor. Demek ki ne yapacağız? X'e ben 15 veremem. Hatta istiyorsanız X'e bir 15 vereyim. Olayı da bir değerlendirin. X'e 15 verdiğimiz zaman ne oluyor? Bakın yazıyorum. 2, 6, 10, 15, 17, 22, 24, 26. Ortadaki iki sayı kim arkadaşlar? 15 ile 17. 32 2'ye böl 16. Tamam. 15 sağlıyor. 15 8'den ne yaptı? 23. Y'de 23 olacak. Şimdi Y'ye 23 veriyorum. Bakın onu sağlatacağım. 2, 6, 10, 17, 22, 23, 24, 26. Ortadaki iki sayıyı bulun bana. 17 ile 22. Bakın sol tarafta 3 sayı var. Sağ tarafta 3 sayı var. Medyanı bulmak için ortadaki iki sayıyı topluyorum. O zaman ne oluyor? 39 bölü 2'den sağlamıyor. Demek ki arkadaşlar burada sadece x'in sağlaması önemli değil, y'nin de sağlaması gerekiyor. O zaman x 11 iken oluyor. X 13 iken oluyor. Zaten bu mantıkla devam ettiğiniz zaman başka da sağlayan değer olmayacak. Çünkü y buradan sonra inanılmaz büyüyor. O zaman x'in alabileceği değerler toplamı kaçtır dediği zaman 11 ile 13'ü topluyorum. 24 diyorum. Tamam mı? Burada medyanın mantığını görmüş olduk arkadaşlar. Bir daha söylüyorum. Eğer terim sayısı tekse direkt ortadaki, terim sayısı çift ise en ortadaki iki terimi toplayıp ikiye bölüyorsunuz. Bu soru gerçekten tam sınavlık bir soruydu. Bu soruyu kendim yazdım. Özel bir yorum beklerim. Arkadaşlar güzel bir soru çözdük.
Bir daha söylüyorum. Sınavdan önce özellikle soru tahminleri oynatma listemi seyredin. Çözmediyseniz Yektug Mat Problemler kitabımı muhakkak çözün. Bunun içinde ÖSYM tarzı birçok soru var. Alamayan arkadaşlar için çözümlerin olduğu oynatma listesinin linkini bıraktım. Onlar da linkten gitsinler, ekrandan çözsünler. Sınavdan önce soru tahminlerinin tamamı burada var arkadaşlar. Birçok soru tahminim var. Herhalde bir başarı elde ederiz diye düşünüyorum. Çünkü yaklaşık 2 senedir, 3 senedir bu iş üzerinde özellikle çalışıyorum. Arkadaşlar bu dersimiz de bitmiş oldu. Tekrar söylüyorum. Konu anlatımı dinlemek isteyenler açıklamadaki linkten bu konunun konu anlatımına ulaşabilir. Buraya kadar dinlemeyi başaran arkadaşlarım için ise şöyle bir bu sefer nick yazalım. Ne diyelim? Kaya Kartalı'nı dedik bu sefer. Bu sefer zirve kartalı yazalım. Evet, zirve kartalı yazıyoruz. Bakalım buraya kadar kaç tane zirve kartalı geldi. Yorumlarda buluşalım. Ben okuyorum bu arada yorumları. Bakıyorum. Tamam mı? Kendinize iyi bakın.